Sahtekar diyor. Nasıl yönetiyor? Sahtekar diyebilir mi?
Sahtekar diyor.
Sahtekar diyebilir mi? Sahtekar diyen bir adam terbiyesizdir. Evet. Sahtekar diyen bir adam terbiyesizdir.
Tartışmalarıyla gündeme oturan komisyona bu defa sahtekar kavgası damga vurdu.
Sen bakmadan, incelemeden sahtekar ithamında bulunan kendisi sahtekardır.
Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yeni torba yasa görüşülüyordu. Muhalefet vekilleri kanun tekliflerinin birçok kurumu ilgilendirdiğini ve başka komisyonlarda da görüşülmesi gerektiğini veya alt komisyondan geçmesini istedi. H D P'li vekil Hasip Kaplan bunu dile getiren ilk vekil oldu. Ancak ilginç bir benzetmeyle.
Dal, dal kavukta soytarının ayrı ayrı sorumluları var. Şimdi bu gayet usul. Bu, bu Plan Bütçe Komisyonu her önüne gelen işe bakan komisyon mudur arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Rezalete çevirdiniz burayı.
Kaplan'ın ilginç benzetmesine bir de tımar benzetmesi eklenince komisyon görüşmeleri iyice ilginçleşti.
Sayın.
Hayır, bitmedi Sayın Başkan.
Ama lütfen yani siz usulle ilgili değil.
Bu düzenlemeler arpalık düzenlemeleridir. Bu düzenlemeler tımar düzenlemeleridir.
Arkadaş.
C H P'li İzzet Çetin bir ara komisyon başkanına sen yönetemiyorsun deyince kavga kızıştı.
Ayıptır ya. Babanın çiftliği değil bu komisyon senin.
Sayın Çetin lütfen.
Bu, bu komisyonun hakkını hukukunu koruyacaksın.
Bu komisyon ilk size göre yönetiliyor. Siz de ben yönetiyorum.
Sen yönetemiyorsun bu komisyonu Sayın Başkan. Benim hakkımı hukukumu korumak senin görevin.
Tartışma en sonunda sahtekar tartışmasına dönüştü.
Yaşından başından utan. Sahtekarlık yapanlara ayıp değil değil mi? Sahtekarlığı ayıp, açığa çıkaran ayıp oluyor. İşte orta yerde. Bir tanesi yirmi iki.
Komisyonda bu hale getirmeye hakkınız var mı?
Sen getirdin bu komisyonu bu hale.
Sen yapıyorsun bunu.
Şu sahtekarlıklara bir bak.
Sahtekarlık sende. Sahtekarlık sende. Bakmadan, incelemeden sahtekar sen
Bak bir tanesi yirmi iki.
Sahtekar tartışması uzadıkça uzadı. Komisyon başkanı tam on kez Sayın Çetin dese de bir türlü tartışmanın önüne geçemedi.
Sahtekarlığı ayıp, açığa çıkaran ayıp oluyor. İşte orta yerde. Bir tanesi yirmi iki.
Sayın Çetin. Sayın Çetin. Sayın Çetin.
Ayıptır ya.
Ark Sizin yaptığınız ayıp. Sayın Çetin. Sayın Çetin.
Tartışma iktidarın da bu sahtekar diyaloğuna katılmasıyla bir süre daha devam etti. Komisyon başkanının uyarısıyla sona erdi.
Sahtekar diyebilir mi? Sahtekar diyebilir mi? Sahtekar diyen bir adam terbiyesizdir. Evet. Sahtekar diyen bir adam terbiyesizdir. Nasıl sahtekar diyebilir? Haddini aşıyor. Haddini aşıyor.